Bembeyaz bir gelinlik rüyada karşınıza çıktıysa bu sıradan bir görüntü değil. Gelinlik, saflığı, başlangıcı ama aynı zamanda içsel değişimi de simgeler. Bu videoda rüyada gelinlik görmenin tüm anlamlarını keşfedeceğiz. Rüyada gelinlik görmek çoğu zaman evlilik, yenilik, saf niyetler ve kadınlar için özel bir dönüşüm süreciyle ilişkilendirilir. Ancak bu sembol her zaman evlilikle ilgili değildir. Rüyada beyaz gelinlik giydiğini gördüysen hayırlı bir başlangıç, yeni bir ilişki anlamına gelir. Kirli veya yırtık gelinlik gördüysen umutların kırılması, geçmişte kalan bir hayalin hala etkisini sürdürmesi manasına gelir. Tanıdık birinin gelinlik giymesi ise o kişiyle ilgili olumlu ya da olumsuz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Kendi düğününü rüyada gördüysen hayatınızda bir karar sürecindesiniz, önemli bir dönüm noktasına yaklaşıyorsunuz demektir. Gelinlik, rüyada kadınsı tarafımızı, bağlılık ihtiyacını ya da özgürlük arzusunu temsil edebilir. Bazı tabircilere göre gelinlik, Allah'tan gelen bir temizlik ve ruhsal arınma mesajıdır. Sen rüyanda gelinliği nasıl gördün? Üzerinde mi? Askıda mıydı? Yoksa kirli miydi? Yorumlara yaz. Birlikte analiz edelim.